Merhaba arkadaşlar, evime mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için fellah köftesi yapacağım. Öncelikle kanalıma abone olup desteğinizi bekliyorum. Bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Tarife geçelim. 2 bardak ince bulgur, 2 bardak sıcak su ilave ederek streç yardımıyla kapağını kapatıp 10 dakika boyunca dinlenmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Bulgurumuz dinlendi. Çiğ köfte tepsime alarak daha rahat karıştırabilmem için 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı karışık baharat, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı pul biber. 2 bardak un ilave ettim arkadaşlar. Azar azar ilave ederek karıştırdım. 1 çay bardağı sıcak su ilave ederek kıvamını ayarladım. Köftemizin harcını şu şekilde ayarladım. Yapılışına geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle minik minik bezeler kopararak misket şeklini vererek küçük serçe parmağımızla şekil veriyoruz arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Gerçekten çok lezzetli oldu. Denemenizi tavsiye ederim. İnşallah beğenirsiniz. Önce küçük parça haline tepsimize yerleştirdim. Üçer üçer avucumun içinde beze haline getirip bırakıyorum. Daha pratik oluyor, daha kolay oluyor. Ve sonradan küçük serçe parmağımı ılık suya batarak fellah köftenin şeklini şu şekilde veriyoruz arkadaşlar.
Evet, köftelerimiz hazır. Evet arkadaşlar, önceden kaynatılmış suyu tenceremize ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Köftelerimizi kaynamış suyumuza ekleyelim. Evet, köftelerimiz hiçbir şekilde dağılma olmadı. Varsa 3 adet domates rendeleyebilirsiniz. Yoksa salçayla yapabilirsiniz. Ama ben biber sosum ve domates sosum vardı. Onu kullandım. Salça kullanmadım. Şu şekilde 3-4 adet sarımsak ve 3 yemek kaşığı sıvı yağ ve domates sosumu kullandım. Biber karışımı. Köftemin harcını şu şekilde hazırladım. Köftemiz servise hazırdır. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli oldu. Dilerseniz sarımsaklı yoğurtla yapabilirsiniz. Dilerseniz maydanozla servis edebilirsiniz. Yoğurdumu da hazırladım. İsteğe göre kim yemek isterse tercih sizin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.